11 Şubat 2017 motor soruları. 1. Motordan gelen sıcak suyu bünyesinde bulunan çok ince hava temas yüzeyleri aracılığı ile soğutan parçaya ne ad verilir? A. Amortisör, B. Radyatör, C. Alternatör, D. Distribütör. Cevabımız B. Radyatör. Taşıtlardaki süspansiyon sisteminin görevi aşağıdakilerden hangisidir? A. Yakıt tüketimini azaltmak. B. Aracın dönüşlerini sağlamak. C. Akünün şarj olmasını sağlamak. D. Titreşimleri, salınımları ve ani şokları sönümlemek. Doğru cevabımız D şıkkı. Titreşimleri, salınımları ve ani şokları sönümlemek. Aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarının hangisi yanıyor olması arka cam rezistansının çalışmakta olduğunu bildirir? C şıkkı olacak arkadaşlar. Verilenlerden hangileri aracı kullanmaya başlanmadan önce yapılması gereken hazırlıklardandır? Lastik hava basınçlarının ve yakıt seviyesinin kontrol edilmesi, aydınlatma ve sinyal sisteminin düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol edilmesi, ön koltuklar, kafalıkları ve aynanın beden ölçülerine uygun olarak ayarlanması. Doğru cevabımız D şıkkı. 1, 2 ve 3. Aracın periyodik bakımı yapılırken aşağıdakilerden hangisinin değiştirilmemesi araç motorunun çalışmasını olumsuz etkiler? Fren balatasının, polen filtresinin, yakıt filtresinin, geri vites müşirinin. Doğru cevabımız C şıkkı, yakıt filtresinin. Çalışan parçalarda sürtünmeye bağlı olarak meydana gelen aşınmayı azaltan madde hangisidir? Antifriz, motor yağı, hidrolik yağı, akü elektroliti. Doğru cevabımız B şıkkı, motor yağı. Araç gösterge panelinde ABS uyarı ışığının yanması aracın hangi sisteminde arıza olduğunu belirtir? A. Fren, B. Yakıt, C. Yağlama, D. Soğutma. Fren olacak arkadaşlar. A şıkkı doğru cevabımız. Seyir halindeyken motordan anormal sesler gelmesi durumunda aşağıdakilerden hangisi yapılır? Motorun devri artırılır. Açık camlar varsa kapatılır. Önemsenmez yola devam edilir. Trafik kurallarına uyularak durulur ve kontak kapatılır. Doğru cevabımız D. Trafik kurallarına uyarak durulur ve kontak kapatılır.
Araçta yakıt tasarrufu sağlamak için aşağıdakilerden hangisi yapılır? A. Eskiyen buji kabloları değiştirilir. Motor yüksek devirde kullanılır. Trafiğin yoğun olduğu yollar seçilir. Araç yokuş aşağı inerken vites boşa alınıp kontak kapatılır. Doğru cevabımız A. Eskiyen buji kabloları değiştirilir. 20 Mayıs 2017 motor soruları. Şekildeki soru işareti ile gösterilen ve şafttan aldığı hareketi aksa ileten güç aktarma organı adı nedir? A. Balata, B. Amortisör, C. Diferansiyel, D. Vites kutusu. Doğru cevabımız C şıkkı diferansiyel. Soğutma suyunun çıkışı veya girişine yerleştirilen ve motordaki soğutma suyu sıcaklığının belirli bir seviyede tutulmasını sağlayan araç aşağıdakilerden hangisidir? A. Buji, B. Enjektör, C. Su pompası, D. Termostat. Doğru cevabımız D şıkkı termostat. Araç motorunun çalışması için ilk hareketi veren sistem aşağıdakilerden hangisidir? A. Marş motoru, B. Yağlama sistemi, C. Yakıt sistemi, D. Ateşleme sistemi. Doğru cevabımız marş sistemi olacak. A şıkkı arkadaşlar. Aracın gösterge panelinde şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? Motor kaputunun tam kapanmadığını, lastik hava basıncının düşük olduğunu, soğutma sıvısı sıcaklığının çok yükseldiğini, fren balatalarının görevini tam yapmadığını. Doğru cevabımız B şıkkı lastik hava basıncının düşük olduğunu. Motor çalışır durumda iken aracın gösterge panelinde şekildeki ikaz ışığının yanıyor olmasının sebebi aşağıdakilerden hangisi olabilir? Yağ seviyesinin azalması, depodaki yakıtın azalması, fren hidroliğinin eksilmesi, radyatörde antifrizin olmaması. Doğru cevabımız A şıkkı yağ seviyesinin azalması. Aşağıdakilerden hangisinin çok soğuk hava şartlarında motor soğutma suyuna katılması donmayı önler? Akü elektroliti, motor yağı, fren hidroliği, antifriz. Doğru cevabımız antifriz. Araçta kullanım ömrünü tamamlamış lastiklerin kullanılması aşağıdakilerin hangisini arttırır? Sürüş konforunu, trafik kazası riskini, direksiyon hakimiyetini, aracın yol üzerinde tutunmasını. Trafik kaza riskini artırır. Aracın hızı azaltılır. En sağ şeride varsa banket üzerine geçilir. Araç motoru durdurulur ve dörtlü ikaz ışıkları yakılır. Yukarıdaki uygulamalar araç gösterge panelinde hangi uyarı ışığının yanması halinde yapılır? C şıkkı arkadaşlar. Doğru cevabımız.
Yukarıdakilerden hangileri yakıt tüketiminin artmasına neden olur? Ani hızlanmaların yapılması, araç lastiklerinin eskimesi, hava filtresinin değiştirilmesi. Cevabımız B şıkkı. Ani hızlanmalar yapılması ve araç lastiklerinin eskimesi yakıt tüketiminin artmasına neden olur. 29 Temmuz 2017 motor soruları. Aşağıdakilerden hangisi araç güç aktarma organına aittir? A. Şaft, B. Alternatör, C. Marş motoru, D. Amortisör. Cevabımız A şıkkı şaft olacak. Aşağıdakilerden hangisi 4 zamanlı bir motorun çalışma zamanlarından biri değildir? İç zamanı, marş zamanı, emme zamanı, sıkıştırma zamanı. Cevabımız B şıkkı olacak arkadaşlar. Marş zamanı. Aşağıdakilerden hangisi araca binmeden önce yapılması gereken kontrollerdendir? Ayna ayarları, yakıt seviyesi, araç lastikleri, koltuk ayarları. Cevabımız C şıkkı araç lastikleri olacak. Aracın gösterge panelindeki şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? Lastik basıncının düşük olduğunu, el freninin çekili olduğunu, sis lambalarının yandığını, fren balatalarının bittiğini. Cevabımız D şıkkı fren balatalarının bittiğini. Motor yağının zamanında değiştirilmemesi aşağıdakilerin hangisi neden olur? Motorun verimli çalışmamasına, aracın daha yavaş gitmesine, akünün daha çabuk bitmesine, motordaki aşıntıların artmasına. Cevabımız D şıkkı motordaki aşıntıların artmasına. Yağmurlu havada sileceklerin camı yeteri kadar temiz silmemesinin sebebi aşağıdakilerin hangisidir? Havanın serin olmasına, silecek lastiklerin eskimesine, cam suyu seviyesinin azalması, silecek motorunun yavaş çalışması. Cevabımız B şıkkı silecek lastiklerin eskimesi. Aşağıdakilerden hangisinin her periyodik bakımı değiştirilmesi gerekir? Polen filtresinin, fren hidroliğinin, araç lastiklerinin, soğutma suyunun. Cevabımız A şıkkı polen filtresinin her periyodik bakımda değiştirilmesi gerekir.
Aşağıdaki durumların hangisinde aracın kurallara uygun olarak durdurulması ve kontağın kapatılması gerekir? Gösterge panelinde cam rezistans lambasının yanması, araçtan yanık kablo kokusunun gelmesi, klimanın yeteri kadar serinletmemesi, araç yakıtının azalması. Doğru cevabımız B şıkkı. Araçtan yanık kablo kokusu geldiği durumda aracın kurallara uygun olarak durdurulması ve kontağın kapatılması gerekir. Aşağıdakilerden hangisi yakıt tüketiminin artmasına neden olmaz? Klimanın açık olması, ani duruş ve kalkış yapılması, hava filtresinin değiştirilmesi, camlar açık şekilde seyahat edilmesi. Doğru cevabımız C şıkkı, hava filtresinin değiştirilmesi. 7 Ekim 2017 motor soruları. 1. Aşağıdakilerden hangisi diferansiyelin görevlerinden biri değildir? A. Yakıt tasarrufu sağlamak. B. Tekerleklere güç ve tork dağılımını sağlamak. C. Şafttan gelen torku arttırarak akselere etmek. D. Virajda dış tekerleğin iç tekerlekten daha fazla dönmesini sağlamak. Cevabımız A. Yakıt tasarrufu sağlamak. Benzinli bir motorda buji hangi zamanın sonunda ateşleme yapar? İş, egzoz, emme, sıkıştırma. Cevabımız D şıkkı sıkıştırma olacak. Üçüncü sorumuz iptal olmuştu arkadaşlar. Onu geçiyorum. Yağ eksiltilen bir araçta periyodik yağ değişimi yapmak yerine sürekli eksik yağ tamamlayarak aracı kullanmaya devam etmek aşağıdakilerden hangisi neden olur? A. Yağ ömrünün artmasına. B. Yakıt tüketimi azalmasına. C. Bakım masrafının azalmasına. D. Yağın çamurlaşarak motora zarar vermesine. Cevabımız D şıkkı olacak. Yağın çamurlaşarak motora zarar vermesine. Hararet yapmış bir motorda radyatör suyu çok sıcak değilse aşağıdakilerin hangisinin arızalı olduğunu düşünülür? Fan müşürünün, termostatın, fan sigortasının, klima kompresörünün. Cevabımız B şıkkı termostatın. Lastik değişiminden sonra balans ayarı yapılmaması aşağıdakilerin hangisi neden olur? Aracın daha fazla yakıt tüketmesine, frenleme performansının artmasına, lastik basıncının kendi kendine azalmasına, belirli bir hızdan sonra direksiyonun titremesine. Cevabımız D şıkkı, belirli bir hızdan sonra direksiyon titremesine. Yukarılardan hangileri antifrizin görevlerindendir? Soğutma suyunun donmasını engellemek, motorun daha verimli çalışmasını sağlamak, motorda ulaşabilecek pas ve korozyonu önlemek. Cevabımız D şıkkı hepsi. Hepsi antifrizin görevlerindendir.
Seyir halindeyken aracın gösterge panelinde aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin yanıyor olması derhal durdurmayı gerektirmez? Cevabımız A şıkkı olacak. Benzin ışığının yanması derhal durdurmayı gerektirmez. En kısa zamanda benzin almayı gerektirir. Aşağıdakilerden hangisi yakıt tüketiminin artmasına neden olmaz? Debriyaj balatasının eskimesi, lastik hava basıncının düşmesi, depodaki yakıt seviyesinin azalması, aracın uygun olmayan devirde kullanılması. Cevabımız C şıkkı, depodaki yakıt seviyesinin azalması. 23 Aralık 2017 motor soruları. 1. Şekilde soru işaretiyle gösterilen sistemin görevi aşağıdakilerden hangisidir? A. Yakıt tüketimini azaltmak. B. Aracın fren mesafesini kısaltmak. C. Yoldan geçen darbelerin etkisini azaltmak. D. Aracın daha çabuk hızlanmasını sağlamak. Cevabımız C. Yoldan gelen darbelerin etkisini azaltmak. 2. Şekildeki araç güç aktarma organlarının hatları hangi seçenekte doğru olarak verilmiştir? A. Şaft, diferansiyel aks. B. Şaft, aks, diferansiyel. C. Aks, diferansiyel şaft. D. Diferansiyel aks, şaft. Doğru cevabımız A şıkkı. 1'de gösterilen yer şaft, 2 diferansiyel, 3 aks. 3. Marş basıldığında gösterge ışıkları yanıyor ancak marş motoru dönmüyorsa problem aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Yakıt bitmiştir. B. Batarya zayıflamıştır. C. Lastik basınçları düşüktür. D. Motor yağı seviyesi azalmıştır. Doğru cevabımız B şıkkı. Batarya zayıflamıştır. Marşa basıldığında motor dönüyor ancak çalışmıyor ise ilk olarak aşağıdakilerden hangisi kontrol edilmelidir? A. Bujiler. B. Akü suyu. C. Motor yağ seviyesi. D. Depodaki yakıt seviyesi. Doğru cevabımız D şıkkı, depodaki yakıt seviyesi. 5. Periyodik bakımda aşağıdakilerden hangisinin değiştirilmemesi araç motorun çalışmasını olumsuz etkiler? A. Polen filtresinin, B. Yağ filtresinin, C. Araç lastiklerinin, D. Cam sileceklerinin. Doğru cevabımız B şıkkı, yağ filtresinin.
6. Araçta yanmış bir sigortayı daha yüksek amperli bir sigortayla değiştirmek ya da telle sarmak aşağıdakilerden hangisi neden olabilir? A. Bujinin daha iyi ateşlemesine, B. Farların daha canlı yanmasına, C. Akünün daha çabuk bitmesine, D. Elektrik tesisatının yanmasına. Doğru cevabımız D şıkkı, elektrik tesisatının yanmasına. 7. Radyatördeki su miktarının azalması aşağıdakilerden hangisi neden olur? A. Motorun hararet yapmasına, B. Motor devrinin yükselmesine, C. Klimanın düzensiz çalışmasına, D. Akünün kısa zamanda bitmesine. Doğru cevabımız A şıkkı, motor hararet yapmasına, motorun hararet yapmasına. Şarj, ABS, yağ basıncı. Verilen ikaz lambalarından hangilerinin araç gösterge panelinde yanması, aracın derhal durdurulması ve kontağın kapatılması gerektirir? A. Yalnız 2, B. 1 ve 2, C. 1 ve 3, D. 2 ve 3. Cevabımız C şıkkı, şarj ve yağ basıncı. Ani duruş ve hızlanmalardan kaçınılması, tavsiye edilen tip ve ebatlarda araç lastiğinin kullanılması, araçta yapılan gerekli bakım ve ayarların zamanında yapılması. Verilenler sonucunda aşağıdakilerin hangisinin gerçekleşmesi beklenir? A. Çevre kirliliğinin artması, B. Sürüş konforunun azalması, C. Trafik yoğunluğunun artması, D. Aracın daha az yakıt tüketmesi. Doğru cevabımız D şıkkı, aracın daha az yakıt tüketmesi.